Evet, herkese merhaba. 2021 LGS'de öğrencilerin en zorlandığı soru. Hatta bu soru olay oldu, değil mi? İşte üniversite sınavında bu soruya benzer bir soru çıkmış.
Bence kolay.
Vay efendim soruda 30 60 90 üçgeni gerekiyormuş. Vay efendim şöyle böyle. Halbuki hepsi, yani tabii ki üniversite sınavında benzer bir soru çıkmış ama yani 30 60 90 üçgeni olmadan LGS'ye hazırlanan bir öğrencinin kazanımları bilerek çözebileceği bir soru.
Kolay soru.
Şimdi arkadaşlar diyor ki üçgenlerden birinin çevresi 96 santim olacak ve şu pano var ya, şu gördüğümüz şu panonun alanı en az olacak diyor. Şimdi onun için en büyük üçgeni 96 alıyorum. Böylece kenarlara az düşmüş oluyor. Bir eşkenar üçgen çevresi 96 ise Cüneyt, bir kenarı kaç olur kardeşim?
32.
3'e böldüm 32. Sen bu soruyu kaç dakikada çözmüştün?
Kaç dakikada? Hocam saat tutmadım da 5 dakika falan herhalde.
5 dakika uğraştın ey maşallah. Şimdi arkadaşlar bakın. Eşkenar üçgenin bir özelliği vardı. Yüksekliği indir. Pat diye kardeş. Bu yükseklik aynı zamanda açı ortay, kenar ortay ve aynı zamanda yükseklik görevi görüyor. Yani eşkenar üçgende indirdiğim yükseklik hem açı ortay hem kenar ortay. Onun için bu 32'yi 16'ya 16 diye bölüyor. Eşkenar üçgen olduğu için burası da 32. Bak Erdemciğim kardeşim, şurada Pisagor bağıntısı yapacağız.
Ben şöyle da.
Yüksekliği bulacağım, sonra size farklı bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Belki de ilk defa bu bilgiyi duyacaksınız. Bu anlattığım bilgiyi biliyorsanız, yani vereceğim bilgiyi öğrenirseniz çok kolay bir şekilde bu soruyu çözeceksiniz. Yoksa uzatırsınız. Şimdi önce bir Pisagor bağıntısını uygulayalım. 32'nin karesi. 32 2'nin kaçıncı kuvveti kardeş?
5, 10, 20, 24.
Oo, zekice. Yani 2 üzeri 5'in karesini alabilirsiniz. 2 üzeri 10, o da 1024. Eşittir. Şuraya x diyelim. X kare artı 16'nın karesi. O da 2 üzeri 4'ün 2 üzeri 4'ün karesi.
256. 254 değil.
2 üzeri 4'ün.
Ha.
Şöyle 16, 2 üzeri 4'ün karesi. 2 üzeri 8. O da ne yapar? 256. Attım 256'yı öbür tarafa, 768. X kare eşittir 768. Her iki tarafın karekökünü alınca x eşittir kök 768. 768 de 256 çarpı kaç Erdemciğim? 16 kök 3 olur. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bir başa saralım ve size şimdi çok önemli bir bilgi vereceğim. Belki de bu sene çıkacak LGS'de de bu soru bilgiyi isteyecek bizden, hızlı hareket etmemizi sağlayacak bilgiyi vereceğim. Şimdi nereleri bulduk, neler yaptık? Bir ekranı sildikten sonra size baştan anlatalım. Şimdi yüksekliğimizi indirdik. Doğru mu kardeş? Bu indirdiğimiz yüksekliği 16 kök 3 bulmadık mı?
Kardeş başka Pisagor bağıntısından burası 16'ya 16 dedik. Şimdi şuranın 32 yazmıştık. Tamam, burayı 32 yazdık. Şimdi biz şu kısmı da bulursak soru bitecek. Bak ne diyor? Benzerlik oranı 1 bölü 2'dir diyor. Bak kardeş şuraya dikkat et. Sen soruyu daha önce çözdüğün için dikkatini vermek istemiyorsun ama baba bilgi veriyorum bak. Şu yüksekliği görüyor musun?
Yükseklik işte şey oranı.
16 kök 3. Arkadaşlar iki üçgenin benzerlik oranı 1 bölü 2 ise sadece kenarları oranı 1 bölü 2 olmaz. Çevreleri oranı da 1 bölü 2 olur. Bak buraya dikkat et. Yükseklikleri oranı da 1 bölü 2 olur. Yani bunu şurası 8 kök 3.
Şurası 8 kök 3. Şurası 4 kök 3.
Burası 4 kök 3.
Şurası 2 kök 3.
Şurası da kök 3.
Kök 3.
Demek ki bize hangileri lazım? Şurası kök 3. Şurası da 4 kök 3. Zaten burayı da biz kendimiz Pisagor bağıntısından bulduk. 16 kök 3. Toplayalım. 16 4 daha 20.
21.
21 kök 3.
Onu da 32 ile çarparsak
21 kök 3. Onu da
672 yapıyor.
32 ile çarparsak
672 kök 3.
672 kök 3. Demek ki neymiş arkadaşlar? Eğer üçgenlerin benzerlik oranı 1 bölü 2 ise yükseklikleri oranı da 1 bölü 2. Çevreleri oranı da 1 bölü 2 ama alanları oranı 1 bölü 2 olmuyor. Alanları oranı 1 bölü 4 oluyor. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam, ben zaten çözdüğüm için yani.
Oo kardeşim havanı atıyorsun. Bakalım LGS'de çıkınca da çözebilecek mi? Kaydı basıyorum. Bak buraya yazdık kaydı. Bakalım LGS'den sonra seninle konuşacağız.
Konuşulacak.